Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hamburgerini kendimiz yapacağımız tavuk burger hazırlayacağım. beş bardak elenmiş unumuzu ayırdık. bir bardak sütümüz, ılık sütümüz, yarım bardak ılık suyumuz, yarım bardak sıvı yağımız, bir yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker ve on bir gramlık mayalarımız, kuru mayalarımızdan var. Ilık suyumuzu ve sütümüzün bir kısmını koyup mayamızı karıştırıyoruz. Tuz ve şekeri de ilave ettikten sonra yoğurmaya başlıyoruz. Bu çok yumuşak bir hamur olmayacak çünkü içerisinde yumurta var. İyice hamurumuzu yoğurduktan sonra en az kırk beş dakika bekleteceğiz kabarması için. Gördüğünüz gibi bu çok yumuşak bir hamur olmadı. Biraz elimdeki hamurları toparlamak için un kullandım. Ama şu karışıma tam beş bardak un koydum. En az bir saat mayalanmaya bırakıyoruz. Bir saat kadar beklettiğimiz hamurumuzu biraz daha dinlendireceğiz. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Ama yumurtalı bir hamur olduğu için çok yumuşak değil. Bu dinlenirken biz köftelerimizi hazırlayalım. Yaklaşık altı yüz gram tavuğumuzu, tavuk filetomuzu robottan geçirip kıymaya çevireceğiz. Kıymamız beyaz et olduğu için toparlaması çok kolay olmayacak. Bu yüzden undan yardım alacağız köfte haline getirirken. Zaten içerisine de iki çorba kaşığı un karıştıracağız. Kıyma haline getirdiğimiz tavuklarımızı yoğurma kabımıza aldık. Bir orta boy soğanımız, sekiz dokuz adet sarımsağımız, bir tatlı kaşığı pul biber ve bir tatlı kaşığı karabiberimiz, bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Öncelikle iki çorba kaşığı unumuzu ekleyelim. Daha sonra diğer malzemelerimizi karıştırarak sarımsağımızı rendeleyeceğiz.
Köftemizi yoğurmaya başlayalım. Köftemiz buzdolabında beklerken biz hamburger ekmeğimizi hazırlamaya geçebiliriz.
Evet, artık hamburgerlerimiz.
Yapmaya geçelim. Ben hamurumuzu on eşit parçaya ayırıyorum. on tane hamburger elde edeceğiz. Hamburgerlerimize yuvarlak şeklimizi verip yüz seksen derecelik fırınımızda yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişireceğiz. Sütle üzerlerini ıslatıp susam döküyoruz. Hamburgerlerimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırınımıza koyduk. Onlar pişerken biz köftelerimizi kızartacağız. Önce una, sonra yumurtaya, sonra galeta unlu çıtır pane harcına batırdığımız köftelerimizi tereyağında kızartıyoruz. Hamburgerlerimiz yirmi beş dakika sonra pişti. Gördüğünüz gibi yumuşacık. İçini de göstereyim. İçi de gayet güzel pişti. Bunu kızarttığımız köftelerimizle, patates kızartmasıyla ve marulla servis edeceğiz. Umarım en kısa sürede tarifimi denersiniz. Gerçekten çok lezzetli, sağlıklı, hijyenik. Bu korona günlerinde evde yapılabilecek en güzel yemeklerden biri. Evet. Afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım lezzetini de beğenirsiniz. En kısa zamanda yeni tarifler geliyor. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.